Arkadaşlar merhaba. Bu bir bilgilendirme videosu olacak ve birkaç konu hakkında hem bilgi vereceğim hem de sizden bir isteğim olacak. O doğrultuda da farklı bir konu hakkında daha sonra açıklama yapacağım. Öncelikle ekranda görmüş olduğunuz benim uzun süredir açık olan ve aslında çok zaman bulup da bunu güncelleyemediğim YouTube kanalım. İçerisinde 907 tane üye bulunmakta. Bu arkadaşlar sabırlı arkadaşlar büyük ihtimalle. Bu bayağıdır bu rakamdaydı. Eksilmedi, artmadı. Yani ben de zaten yeni yükledim. 42 video şu an var. İçerideki bu 42 video playlist'e baktığımız zaman aslında C# eğitimi olan Udemy'deki eğitimin bir bölümünü içeriyor. Tabii ki hepsini buraya atamam. Çünkü o tarafa da sonuç olarak belli bir ücret ödeyip üye olmuş arkadaşlar var. O zaman bu tarafta bunun bedava olması sıkıntı. Burada belli bir bölümü attım içeride dursun diye. YouTube tarafındaki işlemler kendini büyütecek. Yavaş yavaş orası Udemy ile birlikte eş zamanlı yürüyecek şekilde ayarlamaya çalışıyorum. Udemy kısmında şimdi 3-4 tane eğitim var burada. C# başlangıç ve ileri düzey eğitimi bildiğiniz gibi çok eski bir eğitim. Bunun içerisinde olan dersler hep güncellenecek olarak benim tarafımda böyle bir duyurular çıkıldı ama nedense hep de başka işler girdi araya ve biz bunu güncelleyemedik. Ama artık bu konuda çok emin adımlarla yürüdüğüme inanıyorum. Yani şöyle bakarsak eğer açalım. Generic Class tarafına kadar bir güncelleme yaptım. O da nereye geliyor? Bakın şu kısma geliyor. 15. bölüme kadar dersler güncellendi. Burada Windows Form var. Windows Form'dan sonrası da aşağıya doğru inen ve biraz burada indeks bozulmuş halde burayı da toparlayarak gidiyorum. Burası büyük ihtimalle yani bir aya kalmaz bitecek arkadaşlar. Bir aya kalmaz buradaki tüm içerikler güncel olacak ve burada C# 9.0 kullandım. 10 ondan sonra çıkmıştı. Yani ben bu işe başladıktan sonra 10 release oldu. Onu da belki bunun altına bir yere ekleriz. Şimdi bu kısım kendini bitirecek. YouTube tarafında küçük uygulamalar ya da bir konu hakkında bunu biraz daha detaylı inceleyelim adı altında videolar çıkacak. Burada da hani senkron gidecek anlamında söylüyorum size. Şimdi sizden isteğim şu. Bir tane WhatsApp kanalı var. O WhatsApp kanalının hatta şurada bir duyurusu olacak. Evet, bakın şurada. Şu WhatsApp kanalına katılmanızı rica ediyorum. Bunun sebebi şu. Eğitim bittikten sonra YouTube tarafında, Udemy tarafındaki eğitim bittikten sonra şu C# eğitimi YouTube tarafına geçip orada katılan arkadaşlar arasında bir böyle grup oluşturacağım. O grup tabii ki belli şeylerden geçecek. Hani siz söyleyin adını, belli aşamalardan geçecek. O gruptan özel sizden bir doküman isteyeceğim. İşte hangi seviyedesiniz, neler var. Bir ortak bir öğrenim grubu ayarlamaya çalışıyorum ve öbür ayarlamış olduğum grupla da YouTube üzerinde ya da normal Zoom ya da herhangi bir farklı bir online platform üzerinde bir eğitime başlayacağız. Bu eğitim haftalık olacak. Ben başlamadan önce önümüzdeki hafta işleyeceğim konuları size bildireceğim o grup üzerinden ve daha sonra o ders vakti geldiği zaman da paylaşmış olduğum içeriklerle alakalı ben tekrardan bir anlatım yapacağım. Sizden ödev isteyeceğim. Biraz etkileşimli bir ders olmasını planlıyorum. Ondan dolayı hani buraya katılırsanız o taraftaki bu artık imkanı da bir şekilde yakalamış olursunuz diye düşünüyorum. Udemy tarafına geri dönersek C# eğitim bittikten sonra yeni bir eğitim çıkmadan önce şurada bulunan işte JSON, SQLite, Dapper ile alakalı 3 farklı ücretsiz uygulamayı da güncel hale çevirmek istiyorum arkadaşlar. Bunlar da eski kaldı. Bunları da güncel çevirdikten sonra artık C# başlangıç ve ileri düzey eğitiminin bir ileri seviyesine geçme imkanım olur diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Yani planlarım böyle. Siz de bu mantık doğrultusunda dersleri takip ederseniz hem Udemy tarafında hem YouTube tarafında daha faydalı olacağına inanıyorum. Fikirleriniz varsa da bana ulaşın. cengiz.atilla@hotmail.com benim e-mail adresim. Oradan da yazabilirsiniz. Bu YouTube'daki yorum kısımlarına da yazabilirsiniz. Bu şekilde ilerleriz. Tabii ki her YouTuber'ın başına göre, ben YouTuber bile değilim. Yani 900 kişiyle YouTuber da olunmaz. Aslında ben bir eğitmen olmaya çalışan bir developer'ım. Öyle söyleyelim. Hani bu taraflarda hiç aslında videom yoktu eskiden. Burada en çok şöyle bir şey geldi. Ona da bir açıklık getirelim. Şurada C# eğitimin başında yapay zeka işimizi elimizden alır mı adında, evet aynen böyle bir video var. Bu aynısı YouTube'da da var. Udemy'de de var. Bunun altına işte sen işi bilmiyorsun, ıvır zıvır gibi yorum yazan arkadaşlarımız oldu. Arkadaşlar onlara cevaben söyleyeyim. Yani ben bu işi sanki biliyorum. Yapay zeka dediğiniz modeller bizim işimize yardımcıdır. Bakın tekrar söylüyorum. Siz şuraya atlıyorsunuz. Tamam, telefon rehberi uygulaması yaptırabilirsin. Ya da Nasıl anlatayım? Küçük böyle abine, ablana diyeyim hani küçük dükkanı olan bir insanlara yapay zeka ile bir şey yaptırtabilirsin. Ki yaptırtmana da gerek yoktur. Kesin yapılmışı vardır. Onlar da onu kullansın. Ama büyük olan firmalar artık yani işi profesyonelce yapan ve bir mantık çerçevesinde sıfır risk, yani sıfır hataya tahammül edilmeyen CRM sistemlerinde mesela sen kalkıp da yapay zeka ile ben bunu yaptım, al bu projeyi kullan diyemezsin. Kimse buna yanaşmaz. Yani yapay zeka dediğiniz konu yazılımcının yardımcısıdır. Benim junior'ımdır mesela. Ben yapay zekaya kodu bir yere kadar yazarım, atarım, altına yazarım, bunu tamamla derim. O onu orada tamamlar. Bakarım, eğer benim dediğim gibi yaptıysa alır kullanırım. Niye kullanmıyorum? Tabii ki biz de bunu kullanıyoruz. Ama kalkıp da ona şunu demem. İşte bana böyle böyle bir şey yaz. Tamam. Sonra bunu yap. O zaman yazın yapay zekaya. Bana bir uygulama yaz. Dünyada olmasın. Bunu publish et. İnternete at. Kredi kartı entegrasyonunu yap. Ben oturayım. Sen yarın da para kazanmaya başlayayım. Yani böyle bir dünya var mı? Yok. Yapay zeka developer'ın yardımcısıdır. Düzgün ellerde kullanılırsa çok iyi bir yardımcıdır. Kullanamazsanız da işinizi bozar. Yani çok da öyle oldu ilk biz de alışana kadar kaç proje bozdu bu yapay zekalar bende. Ne oldu? Çünkü alışamadık. Alıştıktan sonra ne oldu? Artık belli bir yere kadar kodu yazdıktan sonra atıyoruz kendisine. Altına yazıyoruz isteğimizi. Enter'a basıyoruz, tamamlıyor. O ara sen de başka işinle ilgileniyorsun. Ya da bekliyorsun, bakıyorsun, diyorsun ki kalanını o yazsın. Çünkü biliyorsun nasıl yazacağını. Buna da bir açıklık getirmek istedim. Yorumlar iyi kötü hiç önemli değil. Zaten kötüleri direkt engelliyorum. Hiç öyle bir derdim yok. Büyümesin kanal. Abone de olmayın. Zili de açmayın. Öyle bir derdim yok ki. Olsa zaten farklı şekilde içerikler atardım. Benim derdim şu. Udemy'de bir eğitim var. Bunun karşılığında da YouTube'a bazı şeyler yükleyeceğim. C Sharp'la ilgilenen, programcılıkla ilgilenen arkadaşlar dışarıdaki custom eğitimler, yani yerinde olan eğitimler bir hayli yüksek olduğu için burada ben de bilgimi paylaşıyorum. Bu taraftan yürürseniz ben size bir şeyler öğretmek için, bir noktaya getirmek için belli başlı bir efor sarf ettim. Bunu izlersiniz, bir noktaya gelirsiniz. Sonrasında tabii ki farklı eğitmenlere de bakın. Onların da görüşlerini alın, onların da fikirlerini, yazılıma yaklaşımlarını dinleyin. Sadece benle de olmaz. Daha sonra ne yaparsınız? Bu böyle büyür, büyür, büyür. Siz de artık birisine bir şey öğretecek ya da bir projenin ucundan tutabilecek hale gelirsiniz ve bu sizin bir iş modeliniz olur. İstediğiniz işi yaparsınız.
Daha fazla detaya girmeye gerek yok. Genel anlamda konular bunlar. Son söylediğimi tekrar ediyorum. O WhatsApp kanalına üye olursanız eğitimler bittikten sonra yapmak istediğim bölümde değerlendirme formu göndereceğim. Orada tekrardan sizden cevap bekleyeceğim. O bölüme katılmış olursunuz. O bölümden gelen cevaplara göre bir sınıf düşünüyorum ama belki olmadı iki sınıf yaparız. Orada da böyle başlayıp hani biraz daha interaktif olarak o eğitimin üzerinden bir geçme gibi bir hedefim var. Görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın.